Arkadaşlar selamlar. Ee, şimdi bir yeni ay olacak. İkizler yeni ayı. Ee, yani iletişimle ilgili ikizler zaten Merküryen bir yeni ay olacak. İletişiminize dikkat ederek hangi evinize düşüyorsa e, ona göre e, fırsatınıza çevirebilirsiniz. Bir fırsat olarak görebilirsiniz. Tabii Neptün'e karesi var. E, ikizler biraz karşı tarafla paslaşarak yaptığınız işleri temsil ettiği için evinize göre de değişir tabii ki. Dikkatli olun siz yine de. E, fazla yükselmeyin kimseye. Fazla da fazla size yükselilmesine de müsaade etmeyin tabii. Yani sınırları işte koruyarak kendinizce bir şeyler yaparsınız, edersiniz. Darttır, e, zurttur. Bakmayın şu yıldızda olacak, bu yıldızda olacak. Arkadaşlar ayda bir gökyüzünde yeni ay olur. Bazıları hissetmez bile. Dişil enerji daha çok hisseder. Mesela duygusal bir e, şeyiniz varsa, duygusal bir efektiniz varsa, dişil enerji derken kadın erkek cinsiyetçilik değil, daha çok hissedebilirsiniz yeni ayları, dolunayları.